Ebubekir Hocam, hazır mısınız?
Evet, hazırım.
Sorularımız geliyor.
Evet, buyurun.
Asgari ne demektir? En çok mu, en az mı?
Asgari mi yoksa askeri mi? Bildiğimiz o askeri değil, asgari, asgari en az anlamına gelmektedir.
Stajyer mi, stajyer mi?
Stajyer, çalış, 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 çalış. Para, para yok.
Valla şimdi stajyer, stajyere eğer maaş verirlerse tabii ki de yer ama <laughs> biz stajyer değil, stajyer diyoruz. Stajyer.
İngiliz anahtarının A'sı küçük mü yazılmalı, büyük mü?
İngiliz anahtarının i'si ve a'sı da büyük yazılır diyenlere sakın kulak asmayın. Çünkü İngiliz'in i'si büyük yazılır ama anahtarının a'sı küçük yazılır. Buna dikkat etmemiz lazım.
Naçiz ne demek? Kıymetli mi, değersiz mi?
Naçiz, değersiz anlamına gelmektedir.
Ankaralı kelimesinin l'sı kesme işaretiyle ayrılır mı, ayrılmaz mı?
Doğrusu Ankaralı kesme işaretiyle ayrılmaz. Çünkü yapım ekleri kesme işaretine ayırmıyoruz.
Orta Asya'nın Asya'sı birleşik mi, ayrı mı, büyük mü, küçük mü?
Orta Asya'nın O'su ve A'sı da büyük yazılır ve ayrı yazılır.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim efendim. Ne demek? Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.